Değerli Malatya dostları, bizler Grup Derdi Çağrı olarak burada olmaktan gerçekten onur ve gurur duyuyoruz. Başta başkanımız Fehmi Başkan olmak üzere ve yönetimdeki bulunan bütün dostlarımıza, bütün emeği geçen canlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizler bugün sizlerle buluşturduğu için. Bizler Grup Derde Çağrı olarak bugün Hekimhan'a gidecek, Malatya'ya, Sivas'a, Erzincan'a değerli dostlarımız da burada var. Daha demin güzel muhabbetimiz oldu. Yozgatlı dostlarımız da var. Yöremizin dört bir yanını bugün gezeceğiz. Halaylarımızla, türkülerimizle sizlerle buluşacağız. Tekrardan bir başkanımız başta olmak üzere canı gönülde bir moral alkışı Hekimhan Derneği'ne gelsin. 10. yıl kutlamasına gelsin. Güzel güzel türkülerimize sizlere eşlik edeceğiz. Hepinize bol bol eğlenceler.